Merhabalar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu videoda sizlere AirPods kılıfı öreceğim. Hadi başlayalım. Malzemelerimiz polyester makrome, çıt çıt, askısı için aparat ve 3 milim tığ. 10 zincir çekiyorum. İkinci zincire bir arttırma yapıyorum. Yani aynı ilmek içerisine 2 tane sık iğne. 7 tane sık iğne. 1 2 3 4 5 6 7. Son zincire 4 tane sık iğne yapıyorum. Tekrardan 7 sık iğne. Yapıyorum. Bu sıramız bitiyor. İşaretleyici yerleştiriyorum. İkinci sıradayım. 2 tane arttırma yapıyorum. Birinci arttırma, ikinci arttırma. 7 sık iğne.
4 tane arttırma yapıyorum. Birinci arttırma, ikinci arttırma, üçüncü arttırma ve dördüncü arttırma. Tekrardan 7 sık iğne. 2 tane arttırma yapıyorum. Birinci arttırma, ikinci arttırma. Üçüncü sıradayız. İlmeklerin arka loblarından 30 sık iğne örüyorum. 4. ve 14. sıralar dahil 30 sık iğne örüyorum.
15. ve son sıradayım. 30 ilmek kaydırma yaparak kenar kısmıyla bitiriyorum. İpimi kesip iç tarafa iğne yardımıyla sabitliyorum. Kapak kısmını oluşturmak için başlardan 4 ilmek sonra işaretleyici yerleştiriyorum. 6 sık iğne örüyorum. Bir zincir çekip geri dönüyorum. Tekrardan 6 sık iğne örüyorum.
Bir zincir çekip geri dönüyorum. 6 sık iğne örüyorum. Toplamda 13 sıra bu şekilde örüyorum. 6. ve 7. sıralar arasına çıt çıt yerleştiriyorum. İsterseniz dikmeli çıt çıt da kullanabilirsiniz. Askısı için bir zincir çekiyorum, ipimi sabitliyorum. Tığımı aparata geçiriyorum. 2 tane sık iğne örüyorum aparatta.
Bir zincir çekiyorum, ters çeviriyorum. Birinci sık iğneden bir ilmek, ikinci sık iğneden bir ilmek alıyorum. Hepsini birlikte çekiyorum. Tekrar ters çeviriyorum. En soldaki ilmeklerden tığımı geçiriyorum. İpim koyu renk olduğu için pek anlaşılmıyor. Bir sık iğne yaptım. Yine aynı şekilde ters çeviriyorum. En soldaki ilmeklerden bir sık iğne yapıyorum. Tekrar ters çevirdim. En soldaki ilmeklerden bir sık iğne. 23 santim bu şekilde örüyorum. Eğer anlaşılmıyorsa yorumlarda belirtin. Sizin için açık renkli bir iple tekrar öreyim. Tığımı tekrar aparata geçiriyorum. Sabitliyorum ve sık iğne yapıyorum.